Evet evet evet. Retro Merdo kanalına tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? En son drift yarışını bitirmiştik. <laughs> Zor da olsa, pardon pardon. Drift yarışından sonra circuit yarışı bitirmiştik. Ee, yani turlu yarışı bitirmiştik. Turlu diyelim çünkü nasıl okunduğunu bilmiyorum İngilizce. Turlu yarışı bitirdik. Şimdi de geldik sprinte. Ee, en son buraya park etmiştik. İlk videoda tekrardan e, kusura bakmayın, ben de editlerken farkına vardım. Ses konusunda bazı sıkıntılar vardı. Görüntüde kasmalar mevcuttu. De- deneysel bir video oldu. <laughs> Yani benim için de deneysel bir video oldu. Sizin için de öyle oldu. Ee, düzelttiğimi düşünüyorum. Az önce bir kontrol yaptım. Her şey gayet olağan gözüküyordu. Ee, şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki videoyu izlerken birkaç bir şey kendime not aldım. Ee, onları da yaşarken konuşalım isterseniz, video daha fazla uzamasın. Şöyle, e, şimdi diyorum ki e, mümkün olduğunca üç yarış ve yarış sonunda da biriken paraları harcama şeklinde ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. E, çünkü diğer türlü videoyu izledim. E, editlerken iki üç kez e, bakıyorum böyle yaklaşık yirmi beş dakikalık video çıktı. Hatta yanlış değilsem kanal yirmi yedi dakikalık, yirmi sekiz dakikalık video çıktı. E, günümüzde de biliyorsunuz arkadaşlar, e, kısa videolar daha çok tutuluyor. Yani insanların işi olabiliyor, gücü olabiliyor. Daha çok böyle açıp tüketip hemen çıkmak istedikleri videolar e, tutuyor. Bundan dolayı ben de diyorum ki işte iki yarış, üç yarış yapıp hani ondan sonrasında yolumuza devam edelim gibisinden bir düşüncem var. Ama onun öncesinde şöyle şuradan bir geçelim bakalım. Ha tabii dediğim gibi eğer farklı önerileriniz olursa onları da uygulamaya hazırım, onu söyleyebilirim. Oo, bu dönüş hiç değişmemiş. Gayet güzel kotardık. Ya şöyle söyleyebilirim. Ee, dediğim gibi videoyu izledim. Ee, birkaç eksiğimi gördüm. Ee, onları yavaş yavaş düzelte düzelte ilerleyeceğiz. Yani ben ilk tecrübem, yani bir video çekme işi benim ilk tecrübem. Ee, yani ilk tecrübem derken video çekme işi ilk tecrübem, yoksa farklı farklı işlerde çalışmıştım mevcut tabii ki de. Her neyse, ya diyeceğim şu, artık e, zamanla oturacak bazı şeyler. Dene, deneye deneye, düşüp kalka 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 o şekilde halletmeye çalışacağız diye düşünüyorum. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yorumlarda e, belirtebilirsiniz. Bu arada iki takipçimiz var. Evet, yani ben hiç beklemedim böyle bir şey. E, sağ olsun, eksik olmasınlar. Hani bu şekilde bir, bir, iki, üç derken bu iş böyle ivmelenerek ilerler diye düşünüyorum. Ha tabii olmasa da canımız sağ olsun, sıkıntı yok. Amacımız burada e, biraz kafa dağıtmak ve bunları size paylaşmak. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Geçen video demiştim hatırlıyorsanız. Ya dedim işte yirmi dört yaşındayım, böyle bir sıcak görmedim vesaire. Böyle bir konuşma geçmişti video içerisinde. iki üç gün sonra şöyle bir açıklama geldi. yirmi bir Temmuz dünya tarihinin en sıcak günü olarak tarihe geçmiş. <laughs> Bunu da başardık ve gördük. Yani göreceğimiz pek bir şey kalmadı. <laughs> Her şeyi yaşadık.
Derken bunu da bitirmiş olduk yarışı. Ha bu arada ben asıl büyük bombayı söylemeyi unuttum arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar benim bilgisayara bir update geldi, Windows update'i. Tamam, gayet güzel. Dedim hani yapsın, hiç problem yok. Windows update'i yaptı, bitirdi. Dedim hadi bugün video çekeyim. Bir girdim videoya girmek için, hop, save dosyası yok. Haydi. Şimdi böyle olduğu için ben tekrardan sıfırdan bir save açtım. Gel, geldiğim yere kadar getirdim ve oraya kadar orada bekledim. Yani şimdi bu videoyu yapasıya kadar bir kırk dakika harcamış oldum. E, problem mi? Değil ama hani farklı bir deneyim oldu benim için de, aktarmak istedim size. Şöyle geçelim. Ha bu arada drag yarışa girdim hemen seri bir şekilde. Drag yarışı benim belalımdır. Yani belalımdı küçükken. Anlatmıştım ilk videoda. Mantığı şudur. Ben bunu çok geç öğrendim ama solda bir e, bizim hız barımız var. Ve her hızlandığımızda bakın ekrana böyle renkli oklar çıkıyor. Mavi yaptığınız zaman ivmelenmeniz bir tık iyi oluyor. Yeşil yaptığınızda en iyisi perfect shift denen, yani vites atma şeyimiz, sürecimiz. E, gride yaparsanız ya da kırmızıda yaparsanız herhangi bir ivmelenme almıyorsunuz. Hızlı amacımız şu, zaten drift yarışı kısa oluyor. E, kısa bir düz bir oluyor genelde. Düz bir yarışta arabaya veya hiçbir kaza yapmadan yarışı bitirmek ve bu süreçte de e, doğru zamanda, yani rakiplerden rakiplere nazaran daha doğru zamanda e, vites atıp yarışı bitirmek. Eğer vites atmazsanız, sürekli gaza basarsanız motor burnout oluyor. Yani gümlüyor diyeyim ben size. Ee, bu şekilde çocukluğumun travmasında <laughs> rahat bir şey geçmiş olduk ilk seferinde ve şimdi değişik ara sahneler gelecek diye düşünüyorum. O zaman izleyelim hadi bakalım.
Hey man, you're raising some serious hype out there. Looks like a couple of companies want to represent you. That means you qualify for the Underground Racing League I told you about. No traffic, no streets, just pure driving. All of it takes place on a controlled private course. Now, since you've set up shop with me, I'm gonna act as your agent. I'll take a cut off the top in return for letting you know what's worth looking at.
Evet, Rachel ablamız yine çıktı. İlk videoda çok fazla üstü durduğumuz bu U R L yarışlarına, yani Underground League, Race League'den bahsetti. Dedi hafif hafif isim yapmaya başladım dedi. Artık ilerleyen süreçte, yakın bir süreçte bu yarışlar önüne çıkacak dedi. Hazırlıklı ol dedi. Ee, ve şimdi de ilk partı bitirdik. İkinci partın açılış sahnesine karşı karşıyayız. Yanlış değilsem şehrin ismi Bayview'di. Bayview'e bağlı bir yol kapalıydı ve o, o yol aynen Beacon Hill. Beacon Hill'in açılma şeyi de geldi bize şu an. Ee, bildirim de geldi. Şansını dene vesaire diyor. Tamam. Peki. Bir bakalım.
Oho, evet. Drift yarışımız var. İki tane. İki tane Street X yarışımız var. Ben diyorum ki şöyle bir driftimizi yapalım. Zaten e, videonun başında söylemiştim. Yani şöyle bir planım var. E, üç yarış, bir de arabayı geliştirme şeklinde olacak videolar. Çok uzatmayacağım. E, diğer türlü hem sizin için tüketmek zor olacak, hem benim için, ya benim çok problem yok.
Hey, did you hear?
Hani edit çok uzun sürmüyor, ne yalan söyleyeyim.
The tunnel to Beacon Hill just got cleared. You should scope it out. Talk to you later.
Upload da beklediğimden kısa sürüyor. Bundan kaynaklı sadece dediğim gibi tüketimin kolay olması açısından, hani belki yemek yerken bir yandan arkada çalsın, izlersiniz gibisinden düşünerek bir tık daha kısa yapacağım. Ondan dolayı bu drift yarışını da yapalım. Arabayı birazcık performans açısından updateleyelim. Daha sonrasında bu videoyu bitirip diğer böyle videomuzda da yarışlarımıza devam ederiz. Kafamdaki plan açıkçası şu. Yani bilmiyorum, oyunun mekaniğini inanın çok hatırlamıyorum. Yani mesela tek arabayla oyunu bitirebilir miyim? Mesela bu arabanın top limiti nedir? Hiç bilmiyorum. Ama hani öyle bir imkanımız varsa öyle bir kariyer yolu izleyebiliriz. Yani mesela bu arabayı A'dan Z'ye geliştirip işte statlarını fullleyip ilk arabadan son arabaya şeklinde bir değişim görmek beni mutlu eder. Ama pek olası olacağını düşünmüyorum çünkü son arabalara doğru makas bayağı açılıyor diye hatırlıyorum. Yani ondan kaynaklı olarak bakacağız. Onu süreç ilerledikçe tekrar konuşacağız. Wow, wow, wow. Ya diyebileceğim tek şey şu. Yanlış hatırlamıyorsam, tabi aradan epey yıl, yıl geçti. E, sponsorlar geliyordu diye hatırlıyorum. Hani e, o sponsorların da belli başlı şartları oluyordu. Hani o şartlarla beraber ilerleyebiliriz. Zaten hani bizim yol göstericimiz de onlar olacaktır.
Whoop, whoop. Here I come.
Wake up to reality.
Bakın ben sözümü tutuyorum yani. O gün demiştim. Ya, araba yavaş abi. Yavaştı yani, yalan yok. Şimdi araba bir hızlandı, kendine geldi. Şimdi gördüğünüz gibi açık ara farkla birinciliğimizi koruyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, birazdan tekrar kurcalayacağım ama şey göremedim. Ee, adını siz söyleyin. Oyunun zorluk ayarını göremedim. Yani tekrar bakacağım şimdi. Kimi forumlarda var yazıyor, kimi forumlarda yok yazıyor. Yani benim de kafam karıştı. Ee, son kez bir kurcalayacağım. Eğer varsa belki bir iki tık hani zorlaştırabiliriz oyunu. Daha böyle izlenebilitesi artması açısından. Hem de böyle daha stresli olacağını düşünüyorum derken iyi. İyi sponsor lafın üstüne gelmiş oldu. Bir bakalım neler varmış.
Hey, dude, I Just sorted through the last stack of contracts.
Şimdi arkadaşlar birkaç tane şirket olması lazım.
A lot of sponsors want to sign you up for the Underground Racing League.
Güzel var. Şimdi sağ tarafa bakalım.
So I picked the best of the best for you.
En son contract terms dedi, işte kontrat içeriğine bakarız.
Just let me know who you want to sign with.
Şimdi bonuslar dediği kısımda signing bonus dediği imzalama parası. Direkt bize cash olarak parayı veriyor. Hiçbir şekilde e, bir şart, ön koşulu yok. Each U R L victory dediği, yani U R L neyse, işte bu bahsettiğim lig yarışları, e, Rachel'ın da bahsettiği lig yarışları. Her birinden kazandığımızda bize bin yüz para veriyormuş ve sponsor yarış bütçesi de dokuz yüzmüş ve üç tane turlu yarış varmış. Tamam, fena bir anlaşma değil. Peki kontratına bakalım. Kontratın üst kısmı zaten bu sağ tarafta okuduğum şeyler geçerli. Hı hı. Ha, şunu söylüyor. Diyor ki bu kontratı tamamlamak için diyor, yani bu sponsor kontratını tamamlayabilmen için diyor üç tane U R L yarışı kazanman lazım diyor. üç tane sponsorun seçtiği yarış kazanman gerekiyor ve dokuz tane bana bağlı seçtiğim yarış kazanmam gerektiğini söylüyor. Ve bir tane D V D cover yapmamı istiyor. Ve bonus olarak da bana şey veriyor. Bir tane bedava araç veriyor. Güzel, bence fena bir anlaşma değil. Ama diğerlerine de bak, göz gezdirelim. Şimdi ne değişti? Hmm. İmzalama parası, yani vereceği cash para, direkt cash para değişti. Biraz daha arttı. Fakat ileri vadede alacağımız sponsor yarışlarındaki bütçeyi birazcık kıstı. Yani bu günü kurtarmalık bir anlaşma. Paraya ihtiyacımız var mı? Aslına bakarsanız en başta biraz var. Çünkü performans açısından ben arabayı geliştirmek istiyorum. Hani dış olarak pek düşünmüyorum ama ondan kaynaklı biraz daha signing bonusu üstü olan bir anlaşma seçilebilir. Diğerlerinde bir farklılık var mı? Driver must win falan filan. Bir tek bonus kısmında bu complementary kısmı pek ne olduğunu bilmiyorum ama çok da önemli bir şey değildir diye düşünüyorum. Benzerdir diye tahmin ediyorum. Diğerine bakalım. Edelbrock ne diyor? Yine signing bonus mu arttı? Evet. Signing bonus arttı. Hı hı. Hmm, tamam. Signing bonus arttı. Ee, yine diğerleri sabit kaldı. Peki herhangi bir şeyimiz var mı? Ekstramız yok. Diğerlerine değişiyor. Signing bonus bin dört yüze bin beş yüze kadar çıkıyor. Peki bu bin beş yüzün olayı neymiş bakalım. Provides one complimentary vehicle. Ya açıkçası şöyle söyleyebilirim. Bu complimentary vehicle ne bilmiyorum. Yani ondan dolayı pek risk atmak istemiyorum ama şu Toyota bakın, free vehicle from any Bayview car lot diyor ki herhangi bir araba satıcısından bedava bir araba alabilirsin diyor. Bence güzel bir e, ilerleme bizim için. Çünkü ilerleyen zamanlarda güzel bir araba açarsak direkt onu araba parası vermeden upgrade'lemeye başlayabiliriz. Onun dışında çok böyle zor bir şartı var mı? Diğerlerinden farklı. üç U R L yarışı yaparız. dokuz tane bizim seçeceğimiz yarış ve üç tane sponsorun seçeceği yarış. Bunlar neymiş? Turlu yarış, tek turlu yarış, bir de Street X dediğimiz bir yarış varmış.
Vallahi arkadaşlar ben Toyo'dan yanayım. Toyo'yu seçeceğim şimdilik. Beğendim açıkçası. İlk sponsorumuz da Toyo olmuş oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi iki yarışımızı tamamlamış olduk. Biz de sponsorumuzu seçmiş olduk. Önümde çok güzel drift yarışları var.
Hey dude, you see those X icons?
Farkındayım.
Well, those are the sponsor's obligations.
Ama işte bilemiyorum.
You guessed it. You gotta race those events as part of the deal you signed with them.
Bu arada Rachel konuşuyor, onu dinleyelim.
Get over there and impress. I'll hit you up later.
Tamam, tam kaçırdım ya, bakalım ne demiş. Ee, tamam. Evet. Bir sponsorla anlaşma imzaladık. Doğrudur. Hı hı. Diyor ki haritada X işaretiyle ben bunu işaretledim diyor. Bakalım var mı? Evet var. Bir tane sprint, bir tane Street X, bir tane de turlu yarış var. Bu üçünü en yakın zamanda bitirelim ki sponsorla olan ilişkimiz ilerlesin. Daha sonrasında orada yarışımız çıktı. Güzel. Ben diyorum ki şöyle bir plan yapalım madem. E, video daha fazla uzamasını istemiyorum çünkü. Bir hemen seriden bir arabamızı iki bin altı yüz yirmi beş dolarımız oldu. Yine zenginiz. Parayı kırdık. E, sağ olsun sponsor Toyo bize yardımcı oldu bu konuda. Bir arabanın performans kısmını bir fullleyelim. Daha sonrasında arabamızı gelecek videoda yapacağımız yarışın dibine çekelim. Orada bitirelim videomuzu. Ha dediğim gibi bu video çok böyle dolu dolu video oldu mu tartışılır ama hani yapacak bir şey yok. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Kimi video dolu geçer, kimi video boş geçer. Ee, şunu da belirtirseniz sevinirim. Mesela eğer biz daha fazla yarış görmek istiyoruz diyorsanız şöyle bir şey yapabilirim. Hani video e, yarış aralarına kat atarız. Direkt yarıştan yarışa, yarıştan yarışa geçiş yaparız. Onu da sağlayabiliriz.
Horsepower equals speed, so bolt on everything you can.
Şimdi
Right here is the place to do it.
Rachel abla diyor ki horsepower eşittir, yani beygir gücü diyor, eşittir diyor, hızdır diyor. Elinden geldiğince aban diyor. Ben de tamam. Bunu da hiç ellemeyeceğim çünkü rastgele çok bildiğim bir şey değil. Bir ekstrası olduğunu düşünmüyorum. Bunları yapmıştık zaten.
Hey, tighten your gearbox and shorten your throws by upgrading your transmission and relaying that power to the pavement.
Tamam. Vites sürelerini kısaltmak için falan diyor. Bunu geliştirebilirsin gibisinden konuştu. Süspansiyona paramız var mı?
Harden your suspension and slice through turns by upgrading your stock parts.
Tüh. Paramız pek yok bunun için ama en azından bir tower bar ekletebiliriz arabaya iki yüz ellilik ama ben derim ki ayrı ayrı yedi yüz elli vereceğimizi biraz da para biriktirelim. E, toplu paket alımımızda yüzde yirmi indirim varmış. E, biraz bekleyelim, parayı tutalım bence elimizde. Zaten bir nitromuz kaldı, bir süspansiyonumuz kaldı, ikisi kaldı. Bir dahaki yarışlarda bunları yaparız ve o şekilde devam ederiz. Yani dediğim gibi bu ufak tefek nüanslarda size sorduğum sorularda cevap verirseniz ben de yolumu daha rahat çizebilirim. Hani hem sizin açınızdan da daha izlenebilir olur diye düşünüyorum. Benim için problem yok. Ben hani yarış arasında da sohbet edecek bir şey bulurum illaki. Ama hani diyorsanız ki yok işte Mert biz böyle düşünmüyoruz. İşte yarıştan yarışa lütfen ara, araları kes. Sadece biz yarışları görelim. Yarış içerisinde de muhabbetimizi yaparız diyorsanız da bunu da belirtirseniz çok sevinirim. Ben diyorum ki bir dahaki e, Videomuzun başlangıcını driftle açalım. Hatta iki drift var yan yana ama ben diyorum ki hep aynı tür yarışı yapmayalım. Canımız sıkılmasın. Ee, atıyorum drift yaparız. Daha sonra sponsorların bir yarışını yaparız. Üçüncü yarışta da şöyle bir kıyak yapabilirim size. Content biraz daha güzelleşsin diye. Paramız yeterse şayet buradaki upgrade'leri yapmaya, yani performans için yaptığımız upgrade'leri tamamlamaya direkt U R L yarışına geçiş yapabiliriz. Yani öyle bir şey yapabiliriz diğer video. O zaman bu video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Ee, hatta güzel bir park edelim şu manzaralı. O para da varmış, onu da görmüş olduk. Dediğim gibi bu video böyle olsun. Ee, şöyle güzel bir yere park edelim. Sarı bir ışık gördüm orada. Galiba orası modifiye alanıydı. O sarı ışığın altında vay be, Burger King zamanında şey vermiş, o reklam vermiş. Vay anasını, helal olsun. Evet. Şu şekilde duralım bakalım. Hatta şu sarıda çıkmasın, şöyle bir manzaraya karşı duralım. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, bu video dediğim gibi bu şekilde oldu. Birkaç video böyle deneysel olarak takılacağız. Daha sonrasında işler rayına oturduğu zaman seri bir şekilde her iki tarafında mutlu olacağı videolar çıkacaktır diye düşünüyorum. O zaman şimdi kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Nostaljiyle kalın.
Here comes the money.